19. yüzyılda arkeoloji bilimi henüz başlangıç aşamasındaydı. Antik Yunan'ın muhteşem mimarisiyle, her şeyin temeli olan fikirleriyle, Batı uygarlığının başlangıcı olduğu düşünülüyordu. Ancak milahtan önce 8. yüzyıldan önceki kökleri gizemli şekilde kaybolmuştu. Bu sıra dışı uygarlık bir hiçten mi doğmuştu? Yoksa ondan önce gelen ve onun kadar ileri olan bir başka uygarlık mı vardı? Daha önceki çağlara ait anlatılanlar neredeyse herkesin mit diye bir kenara ittiği efsanelerdi. Batı edebiyatının en iyi çalışmaları olan İlyada ve Odiseya'nın kurmacadan başka bir şey olmadığı düşünülüyordu. Homeros'un değerli öykülerinin geçmişin gerçekliklerine rehberlik edebileceğini kim düşünebilirdi? Bugünün Atina'sında klasik bir tapınak, Heinrich Schliemann'ın mezarına ev sahipliği yapar. Bazılarına göre arkeolojinin babasına, bazılarına göre ise münasebetsiz bir budalaya. Schliemann'a göre Homeros'un Truva öyküleri gerçekti ve o bunu kanıtlamaya çalıştı. İnanılmaz keşifleriyle Avrupa tarihinin başlangıcını 1000 yıl daha ileriye götürdü. Schliemann'ın öyküsü filmlerde, kitaplarda, hatta operada romantik bir şekilde işlendi. Ancak hiçbiri kendisi hakkında yazdığı öykülerden daha fantastik değildi.
I think he thought that he was the center of the world.
Bence o kendini dünyanın merkezinde sanıyordu. Sanki merkezinde kendisinin bulunduğu ve diğer insanların o merkezden yayılan dairelerde yer aldığı bir tür ortaçağ haritası vardı elinde.
I think he had a kind of medieval map of the world, in which he was at the center and everything else was in concentric circles around him. And I think he was the most frightful big head.
Bence o dünyanın en kibirli insanıydı.
Schliemann, throughout his life, was pretty cavalier with the truth.
Schliemann yaşamı boyunca gerçeklere karşı oldukça mağrur bir tavır takındı.
He, I don't think, distinguished so clearly as most of us, I think, do between what is true and what is false.
Onun doğru olanla yanlış olan arasında çoğumuz gibi net bir ayrım yaptığını hiç sanmıyorum.
He tended to tell the story that suited the moment.
Yaşadığı ana uygun öyküler anlatma eğilimindeydi.
Schliemann'ın kendi yaşamına doğru efsaneleri çocukluğundan başlıyordu. 1822'de Almanya'nın kuzeydoğusunda doğdu. Babasının 17 yaşındayken Antik Truva kentini alevler içinde gösteren bir kitap verdiğini anlatır.
Bundan çok etkilenen genç Heinrich, bu büyük kente ne olduğunu sorar. Babası Truva'nın hiçbir iz bırakmadan tamamen yandığını anlatır. İkna olmayan Heinrich buna itiraz eder.
Father, retorted I, if such walls once existed, they cannot have been completely destroyed.
Baba diye karşılık verdim. Böyle dünyalar bir zamanlar var olduysa tamamen yıkılmış olamaz.
Vast ruins of them must still remain, hidden away beneath the dust of ages.
Onlardan kalan devasa yıkıntılar zamanın tozları altında saklanmış duruyor olmalı.
In the end, we both agreed that I should one day excavate Troy.
Sonunda her ikimiz de bir gün Truva'yı kazmam gerektiğine karar verdik.
It's a wonderful story, but there's really no reason why we need to believe it.
Bu harika bir öykü. Ama anlatılanlara inanmamızı gerektirecek hiçbir neden yok.
He tells us not a day went by that he thought about this goal of earning enough money to go out and excavate Troy.
Bize Truva'ya gidip kazı yaparak yeterli para kazanmayı düşünmeden tek bir gün bile geçirmediğinden söz ediyordu.
But we have thousands of letters and many diaries when he was a young man.
Ama elimizde o genç bir adamken yazdığı binlerce mektup ve pek çok günlük var.
There's no mention of going out and excavating Troy.
Bunlarda Truva'da gidip kazı yapmaya dair tek bir söz bile yok.
Schliemann acı dolu bir çocukluk geçirdiği gerçeğini saklamaya çalışmış olabilirdi. Annesi genç yaşta papaz olan babası hizmetçiyle zina yaptığı için işini kaybettikten sonra öldü. Schliemann kardeşlerini yetiştirmeye yardım etmek için okuldan ayrıldı.
Bence tüm bunlar Schliemann'ın zihnine kazındı.
All this, I think, etched itself deeply onto Schliemann's mind, and he was left him with a bitter, bitter resentment about it in later life.
İlerideki yaşamında bu yüzden büyük bir öfke duyacaktı. Öte yandan mutsuz çocukluğu başarılarını sağlayan o güdüye kaynaklık etti.
On the other hand, the drive for all that he achieved came out of his unhappy childhood.
Schliemann'ın öyküsü bir peri masalı gibi devam eder. Denizlere açıldı. Bir deniz kazası geçirdi ve sonra da Amsterdam'da ticari bir kuruluşta katip olarak çalışmaya başladı. Durmadan çalışarak, metinleri kopyalayıp ezberleyerek farklı dilleri kendi kendine öğrendi. Bu yolla en az 10 dile hakim oldu. Schliemann'ın kendisinin de dediği gibi,
Talent means energy, persistence, and nothing more.
Yetenek, enerji ve ısrarcılık demektir. Başka bir şey değil.
Schliemann'ın yeteneği para kazanmaktı. Bu saplantılı Alman, enerjisi ve ısrarı sayesinde çivit gibi ürünlerin ticaretini yaparak uluslararası bir tüccar oldu. 1849 yılında madenciler Kaliforniya'daki altına hücum ettiler. Altına hücuma her zamanki fırsatçılığıyla Schliemann da katıldı. Sacramento'da bir banka açarak madencilerden altın tozlarını aldı ve ayda %12 faizle onlara borç para verdi. 2 yıl sonra Kaliforniya'dan çok zengin bir adam olarak ayrıldı.
My biggest fault, being a braggart and bluffer, yielded countless advantages.
En büyük yanlışım palavracı ve blöfçü biri olmamdır ki bu insana sayısız avantaj sağlar.
Ve daha da kazandıracağı pek çok şey vardır. Rusya savaşın eşiğindeydi. Schliemann da barut yapımında kullanılan bir madde olan güherçile ticareti yaptı. Kırım Savaşı'nda bir servet kazandı.
Sanki her dokunduğu şey altına dönüyordu. Sosyal konumu dışında. St. Petersburglu bir avukatın kızıyla yaptığı mutsuz evliliğin de yardımı olmadı. İnsanlar bu eğitimsiz tüccardan sonradan görme diyerek uzak duruyordu. Artık 40'lı yaşlarının ortalarına gelmiş olan Schliemann, hayatta para kazanmaktan başka şeyler de istediğini fark etti. İtibar istiyordu.
The situation in 1868 was that he was adrift.
1868 yılında akıntı nereye sürüklerse oraya gidiyordu.
He'd divorced his first wife, a Russian woman.
Bir Rus olan karısından boşandı.
He'd sold up his business in St.
St. Petersburg'daki işini kapattı.
Petersburg, and he didn't know what to do.
Ne yapacağını bilmiyordu. Bir tür orta yaş krizi yaşıyordu.
He was going through a kind of midlife crisis. And he took a journey to the Mediterranean, to Italy and to Greece.
Akdeniz'e, İtalya ve Yunanistan'a bir yolculuğa çıktı. Bu yolculukta yaşamının kalan kısmında yapabileceği bir şey arayışındaydı ve onu buldu.
And it was during the course of that journey he was looking for something to do with the rest of his life, and he found it.
1868 yılı Haziran'ında Pompei harabelerine gitti. Yaklaşık 1800 yıl volkanik küllerin altında yatan bu kayıp kent inanılmaz bir geri dönüş yapmıştı. Kazılarda muhteşem yapılar ortaya çıkarılmıştı. Ve gömülü evlerden inanılmaz freskler kurtarıldı. Schliemann bu yolculukla kayıp bir dünyanın büyüsüne kapılmıştı. İlk kez gerçek bir arkeologla tanıştı. Giuseppe Fiorelli. Antik küllerin içine alçı enjekte ederek Pompeylilerin son anlarındaki durumlarını ortaya çıkarmak bu İtalyanın getirdiği bir yenilikti. Arkeoloji birkaç örneği ve hatta çok az kuralıyla bu aşamada bilimden çok bir heyecandı. Bu Schliemann için çok uygun bir uğraştı. Seyahatlerini sürdürdükçe Schliemann'ın günlükleri farklı bir yön çizmeye başladı. Schliemann büyük bir arkeolojik serüvene atılacaktı ve en büyük tartışma konusu olan yeri ortaya çıkaracaktı. Efsanevi Truva kentini. Ancak öncelikle onu bulması gerekiyordu.
Heinrich Schliemann, Truva'yı aramaya başladığında çoğu insan kentin bir söylence olduğuna inanıyordu. Her şeyden önce kent haritada yoktu. Efsanevi Truva'yı Çanakkale Boğazı'na, bugünkü Türkiye kıyılarının yakınlarına yerleştiriyordu. Ancak muhteşem kenti tanımlayan bir kalıntı yoktu. Şimdiye dek anlatılan en büyük savaşın, Truva Savaşı'nın yeri sanki hiç var olmamıştı. Ancak insanlar Homeros'un öyküsünü binlerce yıldır tekrar tekrar anlatıyorlardı. Helen'in uğruna 1000 gemi yüzdürülen yüzün Truva'dan nasıl alındığı. Kral Agamemnon liderliğinde Yunanlıların onu geri almak için 10 uzun yıl boyunca nasıl çarpıştığı. Savaşın içine askerlerin saklandığı tahta bir atla sonunda nasıl kazanıldığı anlatılıyordu. Homeros'un öyküsünde Yunanlılar muhteşem Truva kentini yakarak yerle bir ediyorlardı.
Schliemann was just captured by the Iliad, the descriptions of what goes on, everything about the human condition is found in the Iliad in a very poetic and magnificent manner.
Schliemann, İlyada'dan, olayların tasvirlerinden ve insan hakkındaki her şeyden büyülenmişti. İlyada'da insanlık durumu çok şiirsel ve muhteşem bir tarzda verilmiştir. Ve aşkla mücadele arasındaki, ilahi olanla insani olan arasındaki tüm bu büyük gerilimlerin olduğu yerde kenti bulma fikri işe yaramıştı.
And the idea of finding the site where all of these great tensions between love and strife, between divine and human interaction would work out, was something that just swallowed him up.
Bu onu çok etkilemişti.
Elindeki Homeros kopyasını bir rehber olarak kullanan Schliemann, Truva'nın yerine en çok benzediğini düşündüğü höyükte araştırma yaptı. İlyada'da iki su pınarı büyük kentin bulunduğu tepenin eteklerine işaret ediyordu. Schliemann burada daha fazlasını bularak umutsuzluğa kapıldı.
Eine Vase aus Ton und mehrfach und ein Pferd auf der anderen Seite für 6 Franken verkaufte.
Ve deneme kazılarında topraktan başka bir şey çıkarılamadı. Ancak tam bölgeden ayrılmak üzereyken talihi döndü.
Auch der Bergha-Epos-Ausgabe.
Birçok erken dönem uygarlığının buluntu yeri olan bir başka höyüğün sahibi olan Frank Calvert adında bir İngilizle tanıştı.
And the others that the hill of Hisarlik is the true site.
Calvert bu höyüğün yüzeyinden oldukça aşağılarda gerçek Truva'nın bulunduğuna inanıyordu.
Yes, I